Merhabalar, bugün şüyuu vukuundan beter deyimini açıklayacağım. Kelimelerden de anlaşıldığı üzere eski bir deyim bu. Şüyuu vukuundan beter, tabi eski olmak e, olduğundan ötürü e, günümüzde çok kullanılmıyor olabilir ama arada e, kimi popüler isimlerin, ünlü isimlerin işte diyelim e, ağzından duyabiliyoruz ya da e, çevremizde duyabiliyoruz bu deyimi, bu cümleyi. Bu cümleyi şöyle açıklayabiliriz. Şüyuu, şüyu'nun kelime manası Arapça, vuku da Arapça zaten biliyorsunuz. Şüyuu yayılmak, bir haberin yayılması, dağılması demek. Vuku, vuku bulmak, vaka dediğimiz yine olay demek. Bir olay. Yani ne oluyor? Bir haberin yayılması, yalan bir haberin yayılması, olmamış bir haberin yayılması, olmamış bir olayın yayılması onun olmasından daha kötüdür, daha beterdir manasına geliyor. Yani gerçekten de e, insanı karalama ya da e, manipüle etme, yanlış bilgi yayma manasında kötü bir şey. Yani bir, ya keşke olsa daha iyiydi diyorsun. Ama olmamış fakat yayılmış, olmuş gibi yayılmış. Ya da olmamış ama olacakmış gibi e, insanlara korku uyandırıyor insanlarda ya da gereksiz merak, kötü merak uyandırıyor. E, yani onun yayılması, olacakmış gibi gösterilmesi olmasından daha beter manasına gelmekte. Şüyuu vukuundan beter.